Evet Murat Belli Emlak izleyicilerimiz, sevgili dostlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gönen merkeze 1,5 kilometre mesafede olan güzel bir köydeyiz. Sizlere yola cephesi olan, yanında su kanaleti olan 3 dönüm bir tarlayı gezeceğiz. Şu anda ben tarlanın sınırına doğru gidiyorum sevgili dostlarımız. Yerimiz 3 dönüm. Burası çeltik tarlası sevgili dostlarımız. Ben şu anda sınırdan gidiyorum. Evet, görmüş olduğunuz zaten hemen yolu. Hemen şuradaki yeşilin hemen arkası. Resmi yol burası. Kanal yolu. Tarlamız da sevgili dostlarımız. Şu anda ben tam üst kenarındayım. Karşıda bulunmuş olan koyu yeşil olan yere kadar sınırımız sevgili dostlarımız. Yerimiz 3 dönüm. Çeltik tarlası. Tabi burası aynı zamanda büyük baraja giden kanal yolu sevgili dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi. Ben size şuradan biraz daha yürüdükten sonra Gönen merkezi de göstereceğim. Evet sevgili dostlarımız. Yan parseldeki beyefendi buraya küçük çaplı bir hayvan damı yapmış. Diğer tarafta abi bir hobi bahçesi yapmış, bir meyvelik yapmış. Görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlarımız. Alt taraflarda da görmüş olduğunuz gibi bol miktarda meyve ağaçları ve fidanlıklar var. Şu şekilde. Evet sevgili dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi de Gönen hemen karşınızda. Gönen merkeze 1,5 kilometre mesafede sevgili dostlarımız burası. Evet. Yolu, suyu, elektrik de hemen yakın. Bakın trafosu hemen tarlanın yanında bir parselde. Suyu zaten mevcut. Yolu var. Evet, fiyatımızı sevgili dostlarımız açıklama kısmında belirteceğiz. Şu şekilde. Evet, biz kendi aracımızla tarlamızın yanına kadar geldik. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet sevgili dostlarımız. Güzel bir tarla. Gönen'e yakın. Elektriği, suyu olan, resmi yolu olan bir tarla. Fiyatımızı dediğimiz gibi açıklama kısmında belirteceğiz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun efendim. Allah'a emanet olun.